İki aydır sürekli iki günde bir karıştırıp bütün zararlı gazını aldığımız elma sirkemizin son hali. Şu anda içinde herhangi bir gaz falan kalmadı. Elmamızın tortu döken kaba kısmını süzeceğiz. Ondan sonra tekrar dinlenmeye bırakacağız. Şu anda onu süzmemiz için tülbent, işte bir tane metal listir veya da süzgeç alıyoruz. Bununla süzeceğiz.
Daha önce posasını alıp süzerek dinlenmeye bırakmış olduğumuz sirkemizi iki ay daha beklettikten sonra sirke anası oluştu. Bu tortu sirke anası tabana çöktü, üstü oluştu. Sirkemizi şu anda e, süzüp artık içmeye hazır bir vaziyete getireceğiz. Sirkemizin daha berrak ve daha tortusuz olmasını istiyorsak tülbentimizi dört kat yapıp dört kat yapıp tekrar bir süzme işleminden daha geçireceğiz. Şöyle cam kavanozlara süzmüş olduğumuz sirkelerimizi doldurduktan sonra hava almayacak şekilde kapaklarını kapatıyoruz. Bunu mümkün olduğunca serin bir yerde, serin bir yerde muhafaza edip küçük bir şişede de sürekli kullanıma alacağımız şeyde küçük bir kapaklı kapta kullanıma alacağımız şeyde dışarıda bırakıp kullanabiliriz. İçimi normal sirkeden biraz daha farklı olabilir. Fazla insanı rahatsız etmeyen bir içimi vardır. Afiyetle ve sağlıklı günlerde içmenizi dilerim.